Hala da peşimizdeler, geliyorlar, kaç abi kaç.
Hiçbir yere kaçamazsınız. Gelin buraya. <laughs>
İstediğiniz kadar kaçın sizi veletler. Sonunda sizi yakalayacağız. Öleceksiniz.
Hayır olamaz, geliyorlar, peşimizdeler, kaçmamız lazım.
Oğlum nereye kadar kaçacağız? Peşimizdekiler sihirli güçleri olan yaratıklar. Kaçamayız.
Umudunu kaybetmemen lazım abi. Kaçacağız buradan. Koş hadi koş.
Yeter artık. Görürsünüz siz.
<laughs>
Durun bakalım, hiçbir yere kaçamazsınız. Size söylemiştim. Buradan kaçış yok.
Aynen öyle. Kaçışınız yok. <laughs>
Olamaz, şimdi ayvayı yedik işte. İki tarafımız da doldu.
Bu sefer çok kötü kapana kısıldık kardeşim. Bittik. Olamaz olamaz. Nasıl çıkacağız şimdi bu işin içinden?
Bilmiyorum. Hayır ya, hayır olamaz. Çıkış bu tarafta. Herobrine tutuyor.
Evet, fakir dedem de arka tarafı tutuyor. Hiçbir yerden kaçamayız yani. Aynen öyle çocuklar. Kaçacak hiçbir yeriniz kalmadı. İşiniz bitti. Pes edin. Siz de Herobrine olacaksınız.
Aynen öyle. Bir gün herkes Herobrine olacak ve şehri, bütün dünyayı ele geçireceğiz. Eğer siz de kazanan takımda olmak istiyorsanız bırakın sizi Herobrine yapmama izin verin.
Abi benim aklımda bir plan var. Bana uyman gerekiyor ve bana inanman gerekiyor.
Ne planı oğlum? Buradan çıkmamız imkansız. Ne saçmalıyorsun sen?
Hayır, imkansız değil. Ben Herobrine'in üstüne atlayacağım. Onu oyalarken sen de çıkacaksın. Dışarıdakilere her şeyi anlatman lazım. Hüsamettin ve Aref abimi çağırman lazım buraya. Yoksa bunları yenemeyiz.
Oğlum sana ne olacak? Kafayı mı yedin? Öyle şey mi olur? Eğer senin burada Herobrine'in üstüne atlamana izin verirsem sen de Herobrine olursun.
Yapacak bir şey yok. Ya ikimiz de Herobrine olacağız ya da ben kendimi senin için feda edeceğim abi. Ben senin için kendimi feda ederim.
Hadi artık pes edin. İkinizin de işi bitti. Hayır Efekan, bunu yapmak zorunda değilsin.
Biliyorum ama yapacağım, merak etme. Hey Herobrine, demek bizi istiyorsun öyle mi he?
Evet, dünyadaki herkesi istiyorum. Herkes bir gün Herobrine olacak.
İyi, gel de al o zaman. Hı, şimdi. Hı, öldüreceğim seni. Hadi abi kaç çabuk.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Manyak mısın? İn üstümden manyak çocuk.
Efekan sağ ol kardeşim, bu yaptığını asla unutmayacağım. Buradan kaçmam lazım şimdi benim hemen.
Hayır olamaz, kaçıyor. Şapşal fakir, yakala şunu hadi.
Hayır, hiçbir yere kaçamaz.
Merak etme, yakalayacağım onu. Hı, olamaz, gitmiş bile. Hayır ya.
Sen daha benim dayağımı yemedin. Göreceksin sen Herobrine, ağzını burnunu kıracağım senin.
Aa, yeter artık. Benimle başa çıkamazsın.
Olamaz, nereye gitti bu?
Beni çok sinirlendirdin Efekan. İşte şimdi işin bitti.
Hayır olamaz, ne yapacağım ben şimdi?
Hiçbir şey yapmayacaksın. Sen de bizim tarafımıza geçiyorsun. <laughs>
Hayır.
Efekan'ı da kaybettik. Hüsamettin'i bir an önce çağırmam gerekiyor. Hüsamettin ve Aref bizi kurtarabilir. Ah, ah kardeşim, kendini benim için feda etti. Bu yaptığını asla unutmayacağım. Seni çok seviyorum kardeşim. Merak etme, yaptıklarının sonucunu alacaksın. Kurtaracağım hepimizi. İşte Aref ve Hüsamettin'i çağırmam için gereken büyü burada. Ritüeli düzgün gerçekleştirebilirsem Hüsamettin buraya gelir. Aref abim de belki gelir. Sonra da bütün şehri kurtarabiliriz. Fakir dedemi ele geçirdi Herobrine. Kerem komiseri ele geçirdi. Şimdi de Efekan'ı. Bu ritüel çok tehlikeli ama bunu yapmak zorundayım. Yoksa tüm sevdiklerim Herobrine olacak. Hadi o zaman ritüel başlasın bakalım. Kollarımı açtım, sizi çağırıyorum Hüsamettin, Aref abi. İşte benimle iletişime geçmeye başladılar. Bir şeyler oluyor, oluyor. Hadi gelin artık. Hadi ama gelin artık. Vücudum dayanamayacak yoksa. Hadi Hüsamettin, hadi hadi çabuk olman lazım.
Ali, ne oluyor burada? Ne yapıyorsun sen? Bu ritüel çok tehlikeli. Senin gibi bir insanın bunu yapması çok riskli. Ne yaptığını sanıyorsun? Dur çabuk.
Durduramıyorum. Yardım et bana. Ne olursun Hüsamettin. Sonunda geldin işte.
Hayır olamaz. Tamam, durduracağım bunu, merak etme. İşte bu. Tamam, sakinleş. Çabuk sakinleşmen lazım.
Olamaz ya, neydi bu böyle, çok korkunçtu. Öleceğim sandım. Resmen bedenimden çıkıyordu ruhum. Çok garipti.
Senin gibi ölümlü bir insan için bunu yapmak çok riskli. Neden böyle bir şey yaptın? Neden?
Çünkü senin gelmene ihtiyacım vardı. Şehir elden gidiyor. Efekan, fakir, hepsi gitti. Fakir dedem dahi gitti. Kerem komiser, hepsinin bedeni ele geçirildi. Onları durduramıyorum Hüsamettin, yardım etmen lazım. Ne olursun.
Ne diyorsun sen? Ne oldu Kerem komisere? Fakir dedeme ne oldu? Ne oldu onlara? Herobrine geldi. Hepsinin bedenini ele geçirdi. Onu durduramadık. Maalesef Herobrine hepimizi alt etti. Üzgünüm.
Sizin gücünüz Herobrine'e yetmez zaten. Bu çok normal. Ama merak etme. Ben onun yaptıklarını durduracağım. Beni yenemeyecek. Gösteririm ben ona.
Hadi o zaman gidip Herobrine'i durduralım. Kesin mezarlıktan çıkmışlardır.
Güzel. Hemen mezarlığa gidelim o zaman. Herobrine'le yüzleşme vaktim geldi.
Evet işte ikiniz de hazırsınız artık. Tüm şehir bizim olacak. Artık bizi durdurabilecek kimse kalmadı. Kerem komiser benim elimde. Fakir gitti. Efekan da gitti.
Aynen öyle. Biz senin emrine amadeyiz komutanım.
Aynen öyle. Merak etmeyin. Tüm şehri ele geçireceğiz.
Evet öyle askerlerim, merak etmeyin. Sizlerle birlikte bütün şehri şimdi ele geçireceğiz ve şehirdeki herkes Herobrine olacak.
Hop durun bakalım. Siz kimin şehrini ele geçiriyorsunuz?
Hüsamettin, sen de nereden çıktın? Sen yoktun, ölmüştün, başka şehirdeydin.
Olamaz. Hüsamettin, nasıl olur bu? Geri gelmiş. O çok güçlü.
Evet, o çok güçlü. Onu nasıl yeneceğiz? Hayır, olamaz. <laughs> Benim ne kadar güçlü olduğumu ne kadar ele geçirirsen geçir fakir de Efekan da biliyor ve benden korkuyorlar. Beni asla yenemeyeceğinizin farkındalar.
Ne? Sen tek başınasın. Bizse 3 kişiyiz. Tabii ki de onu yenebiliriz şapşallar. Saçmalamayın. Hüsamettin'i rahatlıkla yenebiliriz. Merak etmeyin.
Doğru söylüyorsun patron. O tek başına. Bizse 3 kişiyiz. Onu yeneriz.
İşin bitti Hüsamettin. Seni yeneceğiz. Demek beni yenebileceğinizi düşünüyorsunuz. Ama yanılıyorsunuz. Asıl ben hepinizi yenebilirim. Benim sihirli güçlerim çok güçlü.
Göreceğiz bakalım Hüsamettin. Göster bakalım güçlerini. Hadi saldırın askerlerim.
Gel bakayım sen buraya.
Olamaz, işini ben bitireceğim. Aa! Hayır, ikiniz de yattığınız yerde yatacaksınız. Benim işimi bitiremezsiniz.
Hı, güçlenmişsin ama gücün onlara yeter, bana değil. Benim gücüm farklı bir boyutta.
Sen öyle san. Benim gücüm sana da yeter. Sen kendini güçlü mü sanıyorsun he? Benim yanımda bir hiçsin Herobrine, anladın mı beni? Bir hiçsin.
Demek öyle he? Gel de kapışalım o zaman, gel buraya.
Hı, görürsün o zaman sen şimdi. İşin bitti. Kim kimi yeniyormuş göreceğiz.
Hı, hayır olamaz, ne yaptığını sanıyorsun sen, bu da ne böyle? Oo, çok güçlenmiş.
Ne olduğunu birazdan göreceksin. Gördüğün zaman da kaybedeceksin.
Eğer beni öldürmeye kalkarsan fakir de Efekan da ölür, anladın mı? Onların canı bana bağlı. Hatta Kerem komiserin vücudunu da öldürmüş olursun. Herkes ölür. Üçünü de öldürmek mi istiyorsun beni öldürerek? Tamam, öldür o zaman beni.
Ne? Hayır, olamaz, dur bir dakika. Seni öldürürsem onlar da ölür, doğru. Onları kendine bağladın. Hayır, ne yapacağım ben şimdi?
Seni şapşal, bu savaşı kazanabileceğini sandın değil mi? Beni şapşal mı zannettin sen he? Benim bir yenmene izin vermeyeceğimi bilmeliydin.
Ben kazanıyordum. Sen hile yaptın. Beni sevdiklerimle tehdit ediyorsun. Sen çok kötü birisin.
Seni geri zekalı velet. Beni yenemezsin işte. Ben senden daha akıllıyım ve hep bir adım öndeyim. Şimdi onları da alacağım ve buradan kaybolacağım. Bir dahaki savaşta bu kadar şanslı olmayacaksın. Senin işini bitireceğim Hüsamettin.
Hayır, onları bırak. Efekan ve fakir dedemi bırakman gerekiyor. Onları bırakman lazım.
Çok beklersin. Artık onlar benden, senden değiller. <laughs>
Çünkü onların bedenini ele geçirdin. Onların beyinlerini de ele geçirdin. Sen var ya sen. Öldüreceğim seni.
İstersen öldürebilirsin. Efekan ve Fakir'le birlikte. <laughs> Şapşal seni. Hadi görüşürüz.
Hayır ya, olamaz ya, nasıl yeneceğim ben bunu? Arkadaşlar, Herobrine'i yenmem için hemen kanala abone olup video like atın. Belki abone olup like atarsanız Efekan ve Fakir dedem onun kontrolünden çıkarlar. Böylelikle Herobrine'i öldürebilirim.
Hayır, onları asla bırakmayacağım. İmkanı yok. Beni yenemeyeceksin.
Hadi arkadaşlar, desteğinize çok ihtiyacım var. Hemen abone olup like atın. Ne olursunuz, sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Hemen abone olup like atın.
Fakir de Efekan da benimle geliyor. Sense yalnız kalıyorsun burada. Elveda. <laughs>